Şu anda bu videoyu izliyorsanız katıl butonuna tıklamışsınız demektir. Sizlere ufak böyle bir bilgilendirme yapmak istedim katıl butonu hakkında. Katıl butonunun aslında çok da bir olayı yok bizim kanalımızda. Yani ek destek olmak isteyenler için diyebilirim ama yani ara ara katıl butonuna özel ara ara özel videolar attığımda oluyor arkadaşlar. Bu videolar ne oluyor? Kamera arkası olabiliyor. Farklı tarz içerik olabiliyor bu şekilde sohbet tarzı videolar. Belki hayata dair bir şeyler. Yani normal kanal konseptimden uzak böyle sadece beni ek desteklemiş olanlar, ek olarak ayrıyetten beni düşünenler için falan diyebilirim. Ve de tabii ki emojiler var. Zaten yıllardır katıl üyelerinde özel emojilerimiz var. Çok tatlı, çok sevimli. Yani bu şekilde katıl üyesi olmak tabii ki zorunlu değil. Ek olarak destek olmak isteyenler için. Normal destek olmak için zaten en büyük desteğiniz abone olmak olur. Videoları beğenmek, videoları yorum yapmak, videoları sonuna kadar izlemek. Bunlar harika destek olur. Ama ek olarak ücretli destek olmak isteyenler için de katıl butonu bu şekilde. Dediğim gibi katıl üyesi olduğunuzda özel emojileriniz oluyor. Yorumlarda kullanabildiğiniz. Özel ara ara videolarda atmaya çalışıyorum dediğim gibi. Bazı videoları böyle yayınlayamadığım oluyor. Onlar katıl üyelerine özel kalıyor. Ve de kamera arkası falan filan farklı tarz şeyler. Bu şekilde yani gecenin bilmem kaçında kaydediyorum bunu da. Katıl butonu boş kalmasın diye. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.